Değerli izleyenler merhabalar. Yeni bir günde yeni bir videoyla yine karşınızdayım. Ben Mustafa Türk. Siz değerli izleyenlerime Gazeteci Çiftçi kanalımda videolar çekmeye devam ediyorum. Köydeki yaşantım ve üzüm yetiştiriciliği üzerine olsun, zeytin yetiştiriciliği üzerine olsun. Her gün video paylaşmaya yine devam edeceğim inşallah. Bugün evimin yanında benim yenicem var. Daha önceki eski videolardan hatırlayanlar burayı köksüz çeliklerden yetiştirdim ben. Ve şu anda asmalar 3 yıllık oldu. Ve bu 3 yılın sonunda da bunun budaması yine biraz daha farklı oluyor. İlk 2-3 sene dikkatli bir budamadan geçirmemiz gerekiyor. Ben de bu yenicemi özellikle daha tele doğru yukarı doğru çok fazla asmanın gövdesinin ilerlememesi için de belli seviyede tutmak için özel bir budama yapıyorum. Bunun ilk yenicelerde mutlaka da uygulanması gerekir. Ve yenicede yani 3 yıllık bir bağda belli bir çubuk sayısına kadar bırakıyorum. Normalde yetişmiş bir bağda 13-14 çubuğa kadar bırakırken böyle 3 yaşındaki bir bağda ise çubuk sayımı 5'in veyahut da 6'nın üzerine çıkarmamaya çalışıyorum. Çünkü burada bütün gözler açıyor ve bütün gözler üzümlü geliyor. İlk zaman her zaman için böyle olacaktır. O yüzden 3 yaşındaki asmanın budamasına biraz daha dikkat edilmesi gerekiyor. Değerli izleyenlerim, sizlere yakın çekimden şimdi bağın durumunu ve budadığım yerin durumunu da göstereceğim. Ve her asmaya göre nasıl bir budak yapılması gerekiyor. Bu videoda bunları anlatacağım. İçlerinde yeni olan asmalarım da var. Daha 1 yıllık, 2 yıllık olan asmalarım da var. Bunların budamasını da bu videoda yer vermiş olacağım. Değerli izleyenlerim, bu bağım benim özellikle çekirdeksiz sultaniye üzümü. Çekirdeksiz sultaniye üzümü de diğer üzümlerden biraz farklı budanıyor. Bunu da videomun ayrıntılarında sizlerle paylaşmış olacağım. Değerli izleyenler, budadığımız sıralar bu şekilde oluyor. Mesela asmamızda, şu asmamızda örnek verecek olursak 4 tane çubuk bırakmışız. Bir tane de yedek, yani şöyle kısa çubuk tabir ettiğimiz iki gözlü çubuklardan bırakıyoruz. Ben yedeği fazla bırakmasam da bu asmalarda olur. Ancak bundan sonraki senelerde devamlı yedek çalışacağız. Ve burada şu anda ben tel çubuğu yapıyorum. Yani tele kadar olarak kesiyorum. Tele dolanmasını bu sene istemiyorum. Çünkü asmanın bedeninin güçlenmesini sağlayacağım. Ve alttan gelen gözlerin seneye birer tabla çubuğu olmasını sağlayacağım. Asmam da belli seviyede, yani 70-80 santimlik seviyede devamlı tabla çubuğu oluşturur halde oluşmuş olacak. Bunun oluşabilmesi için de böyle bir budak yapmamız gerekiyor. Şimdi budanmamış taraftan da sizlere örneklerini göstereceğim. Burası budanmamış sıra ve bir asma üzerinde yine bir budak yaparak sizlere bu durumu açıklamak istiyorum.
Değerli izleyenlerim, şimdi 3 yaşındaki bu asmanın budamasını göstereceğim. Gövdeden 2-3 tane gelen, özellikle alttan gelen çubukları ayarlamaya çalışıyorum. Mesela üstten şu çubuk da normal yaşında olsaydı tabla çubuğu olarak bırakabilirdik. Ancak biz şu anda asmamızı şu seviyelerde toplamaya çalışıyoruz. Yani devamlı bu seviyenin üzerinde artık tabla çubuğu vermesini istiyoruz gelecek senelerde. O yüzden en alttan gelen 1, 2, 3, 4, 5 tane şu anda ayarladım. Asmamızı şuradan kesmemiz yeterli olacaktır. Ben geri kalan bu çubukları, hatta şunu da keseceğim. Geri kalan çubukları, üst tarafa giden çubukları tamamen kaldıracağım ve bu çubukları da tel çubuğu haline getireceğim. Normalde şu en alttan gelene, şuradaki gelene yedek de bırakabiliriz. Şu anda ben onu yapacağım. Çünkü alt tarafta bir tane yedeğim mutlaka olsun istiyorum. Şu anda yedeğimizi bıraktık. Ben 3 gözlü bıraktım bu yedeğimi. Bazı yedekleri uzun bırakıyorum. Da 3 tane tabla çubuğu çıksın istiyorum. Şimdi buradan da yine aynı şekilde dediğim yerlerden kesiyorum. 1, 2, 3, 4 tane çubuk var. 5 yapmak istersem şunu da şuradan kestiğimde 5 tane çubuk olacaktır. Mesela şunu şuradan kestim. Niçin kestim? Bu asmanın ortasına doğru olan bir sürgündü. Ortasını istemiyorum. Yani o göbeği açmaya çalışıyorum. Asmada da göbek asma esastır. Şimdi bu fazlalıklardan bunu arındıracağım. Bu arada şarjlı budama makasıyla kesiyorum. Ben de İtalya marka bir ürün var. Ben memnunum. Tavsiye de ederim kullanmak isteyene. Evet. Şu anda çubuklarından burayı arındırdığımızda şu anda aslında budak işlemi bir anlamda bitti. Sadece çubuklarımızı tel seviyesine kadar kesmiş olacağım. Yani tel seviyesinden keseceğim şu şekilde. Geri kalan ürünleri de çıkarmış olacağım. Değerli izleyenler, şu anda bu arada arkadaşlar video çekerken iki elimi kullanamıyorum. O yüzden bir kapatmak zorunda kaldım. Fazlalıkları, yani üst tarafının fazlalıklarını çıkardım. Şu anda asmamda toplamda 5 çubuk kaldı. Bir tane yedeğim var. Bu güçlü bir asma. Bunu besleyecektir. Ve çubuklarım da tel çubuğu, yani tel hizasından kestim. Şuralarından bağlanması yeterli olacaktır. Şöyle asmanın göbeğini de açtım. Ferah bir görünüme kavuştu. Bu şekilde bu sene kendini de oturtacak. Asma şu seviyelerden tabla çubukları verecek. Ve bu seviyelerden tabla çubuğu vereceği için asmam bu seviyede kalmış olacak.
Eğer daha yukarılardan çubuk ayarlarsam asma daha şu telin üzerine çıkmış oluyor. Bu da erkekleşmesine neden oluyor. Biz bunu istemiyoruz. Asmaların belli bir seviyede kalmasını istiyoruz. Özellikle yerden 80-90 santim, hatta en fazla 1 metre civarına kadar asmanın artık o seviyede kalmasını sağlamaya çalışıyoruz. Evet, çubukları alırken bazılarını alamamıştım. Şimdi onları da keselim. Evet, şu anda bu asmamızın budaması tamamlandı. Şimdi size farklı bir asma üzerinden yine örnek göstermek istiyorum. Burada da hem alttan çubuk geliyor. Yani çok aşırı alttan da olduğunda bunu almıyoruz. Belli bir seviyeden üstünü almaya çalışıyorum. Burada da şimdi zaten fazla bir çubuğum yok. 3, şununla birlikte 4 çubuk ayarlayacağım. Ve en alttan geleni de yedek çubuk olarak ayarlayacağım. Yani bu asmada sadece kendi üzerindeki çubuğu bıraksam yeterli oluyor. Çünkü bu asmada fazla çubuk olmamış. Zaten geçen sene tel çubuğu yapamamışız. Ta burada kesmek zorunda kalmışız. Alt seviyeden kesince buralardaki gözlerden açmış. Ve sadece bu sene bunları tel çubuğu yaparak hazır hale getirmiş olacağım. Hemen işlemimize başlayalım. En alttan geleni yedekledik. Ve en iyi çubukları da çubuk olarak ayarlamaya çalışıyoruz. Bu çubuklar şöyle tele asılacak. Şöyle bağlanmış olacak. Evet, şimdi bu arada iplerinden de kurtarmaya çalışıyoruz. Evet. Şu anda evet, çubuğumuzun birini oluşturduk. Şu ikinci çubuğumuzu oluşturacak. Evet, ikinci çubuğumuzu da hazırladık ve üçüncü çubuğumuzu da şu şekilde kestik, hazırladık. Şu anda pisliklerinden arındırdığımızda bu bağ yine hazır budanmış, bitmiş oldu. Bu biraz şekli düzgün değil ama şekli seneye daha da düzgün hale gelecektir. Çünkü alttan yedeğimizi bıraktık. Şu yedeğimiz 2-3 tane tablo çubuğu çıkaracaktır. Şuralardan da yine tablo çubukları çıkacaktır. Asmayı biraz daha düşürme imkanımız olacaktır seneye. Bu şekilde asma düzene de girmiş oluyor bu şekilde. Yani budamasında, bu 3. sene budamasında özellikle bazı şeylere dikkat etmemiz gerekiyor. Mesela burada da yine zayıf kalmış bir asma var. Ve çubuğu da fazla yok. Ben burada 3 çubuk bırakmayı düşünüyorum aslında. Çünkü bu asma zayıf. Zayıf olan asmalarda biraz daha çubuk sayısını azaltmamız gerekiyor. Ve böyle ince olan çubukları da kesinlikle bırakmamamız gerekiyor. Şunlar mesela ince çubuklar. Şunları dibinden alacağız. Ve 3 tane çubuk dediğim gibi yeterli. İnce çubuğun birisini de şey yaptım şu anda. Yedek olarak bıraktım şuraya. Geri kalan çubukları üzerine tablo çubuğu olarak bırakmaya çalışacağız.
Değerli izleyenlerim, dediğim gibi bu asmaya da 3 tane tabla çubuğu ayarladım. Ama belinden de güçlenmesi için bir ikinci yedeğimi oluşturdum. Yani iki yedekli, 3 çubuklu güçlü bir asma olacak. Bu yeterlidir. Tel çubuğu yaptım. Yine tel seviyesinden kestim. Tellerin üstüne şöyle ayarlanıp bağlanacak. Üçü bağlandığında ortası göbeği açılmış olacak. Ve bu asma içinde bu yeterli olmuş oluyor.